Canlar merhaba, ben Emel Onur, Güney Florida Gayrimenkul Yatırım Danışmanınız. Bugün konumuz Homestead. Bundan bir iki sene önce bana sorsanız, Emel Homestead'de ev almamızı tavsiye eder misin diye, ben müşterilerime Homestead'den ev satmam <laughs> derdim, ne yalan söyleyeyim. Çünkü Homestead Miami'nin bayağı güneyinde, bir elli altmış kilometre kadar. Artık Florida Everglades Wildlife dediğimiz Florida bataklıklarına kadar dayanmış bir şehir. Ama son zamanlarda Homestead'de inanılmaz değişiklikler oluyor. Ve sanki Miami'nin güneyinde Key West'te beş kala bir Boca Raton kuruluyor adeta. Ve o yüzden ben de sizlere bu videoyu yapmak istedim. iki üç aydır inceliyorum bölgeyi, pazarı, koşulları, seçenekleri. Sosyal medyada bazen de abartılı bir şekilde ve biraz da yanıltıcı olan videolar görüyorum. Onun için bu size bu videoyu yapmak boynumuzun borcu oldu. Homestead dediğim gibi Miami'nin altmış kilometre güneyinde, iki bin yirmi verilerine göre seksen bin nüfuslu bir şehir. Key West'e iki yüz, Havana'ya üç yüz kilometre mesafede. bin dokuz yüzlere dayanan bir tarihi var. İlk önce bir tarım topluluğu olarak kurulmuş. Hatta bugün biz de Lead ailesi olarak birlikte burada altmış beş yıl sene önce kurulmuş bir manava gittik. Richard is here, Richard burada isimli bir manav. Böyle adını bile bilmediğimiz tropik meyveler, sebzeler, güzel bir manavdı. Peki Homestead'de <laughs> manavı güzel de Homestead'de yatırım yapılır mı? Bu soruya cevap vermek için ekonomik ve gayrimenkul piyasa dinamiklerini istatistikler ve gerçekler ışığında değerlendirelim. Ay çok beğendim, çok güzelmiş gibi değil de. Bir, nüfus ve demografik büyümeye bakalım. Homestead son yıllarda önemli bir nüfus artışı yaşıyor. Miami'deki konut fiyatlarının yüksekliği birçok kişinin Homestead gibi daha uygun fiyatlı bölgelere yönelmesine neden oldu. Homestead'in nüfusu iki bin on ile iki bin yirmi arasında yüzde yirmi oranında artmış. Bu büyük konut talebini artıran önemli bir büyüme. İkincisi konut fiyatlarına bakalım. Miami gibi merkezi bölgelerde konut fiyatlarının yüksek olması Homestead'in daha cazip hale gelmesine neden oluyor. iki bin yirmi üç itibariyle Homestead'deki ortalama ev fiyatları yaklaşık dört yüz bin dolar civarında. Bu rakam Miami'deki fiyatların yüzde otuz yüzde kırk daha aşağısında biliyorsunuz. Ancak Homestead'deki fiyatlar son yıllarda, son beş yılda yüzde kırk oranında artmış. İyi tamam, ev fiyatları makul. Peki kira getirisine bakalım. Kira getirisi çok önemli bir faktör. Homestead'de kira getirileri Miami'ye kıyasla daha düşük olsa bile getiri oranları yani cap rate bakımından olumlu bir tablo çiziyor. Mesela Homestead'de üç dört odalı bir evin kira getirisi aylık iki bin beş yüz üç bin beş yüz dolar civarında. dört yüz bin dolarlık, beş yüz bin dolarlık bir evin. Ortalama kira oranı da cap rate'de yüzde altı Homestead'de ki Miami oranla biraz daha yüksek.
Gelişen altyapı ve istihdam fırsatlarından bahsedelim. Amazon depoları, NASCAR yarış tesisleri, hava üssü, otoyol bağlantıları, toplu taşıma projeleri ve ticari merkezlerde güçleniyor. Ayrıca bölgenin hemen yakınında yer alan tarım alanları üretim ve dağıtım sektörlerine de yatırım çekiyor. İstatistik olarak verecek olursak, Homestead çevresindeki ticari projeler ve altyapı yatırımları bölgedeki hem konut hem de ticari mülk talebini arttırıyor. Mesela Homestead Air Base'de e, onun çevresindeki ticari gelişmeler bölge ekonomisine büyük katkı sağlamış son yıllarda. Değer artışı potansiyeli, Homestead gayrimenkul değeri açısından gelişmekte olan bir bölge olduğundan gelecekte değer artışı potansiyeline sahip, potansiyeline sahip olduğunu düşünüyoruz. Zaten iki bin on beş ile iki bin yirmi üç arası yüzde kırk elli oranında artışlar göstermiş. Peki ne problemleri var? Riskler, zorluklar neler? Her şeyden önce ulaşım zorluğu diye düşünülebilir. Çünkü uzak birazcık, altmış kilometre kadar. Homestead Miami'nin merkezine biraz uzak bir bölgede olduğu için hani trafik ve ulaşım süreleri yatırımcılarımız için bir endişe olabilir. Daha doğrusu bizim kiracılarımız için, çalışan nüfus yani bizim kiracılarımız için bir sorun olabilir. Bütün bunları söyledikten sonra Homestead'de ev alalım mı? Özetleyelim şöyle bir. dört yüz bin dolardan başlayan fiyatlarla üç dört odalı villalar alabileceğiniz, iki bin beş yüz üç bin dolar civarında kiraya verebileceğiniz, bakım parası ve sigortanın Miami ve diğer bölgelere göre daha düşük olduğu, inanılmaz hızla gelişen bir ekonomi olan bir şehir Homestead. Ben Downtown Miami'ye buralar hep dutluktu diyordum biliyorsunuz. Ama buralar hakikaten tarla hala. Her yer inşaat ama. Demin de bahsettiğim gibi NASCAR yarışlarının yapıldığı Miami Speedway, tazecik sebze ve meyveleri alabileceğiniz Richard is Here'ın manavı, Richard'ın manavı, Amazon depoları, Milli Everglades ve Biscayne Parkı ve e, askeri üs sayesinde kiracı sorunu çekeceğimizi hiç zannetmiyorum. Gelişmekte olan ve ümit veren bir yer olarak görüyorum Homestead'i ve ben ve ekibim buralarda, bugün Homestead'deyiz mesela, bu çekimi de Homestead'de yapıyoruz. Görmek isterseniz, daha fazla bilgi almak isterseniz bana veya Lead Consulting grubundaki arkadaşlarıma ulaşabilirsiniz. En yakında başka videolarda görüşmek üzere. Sevgilerimle.